60. dakikaya kadar kontrollü oyun, oyun üstünlüğünü alamayan bir Fenerbahçe, üretken olmayan bir Fenerbahçe, pas trafiğini sağlıklı yapamayan bir Fenerbahçe, kısacası rakibine diş geçiremeyen bir Fenerbahçe. 60. dakikada Juan atıldıktan sonra yavaş yavaş hamleleri yapmaya başladı, ofansif hamleleri. Oyun kalitesi çok mu üst düzey? Hayır, ama her ofansif hamle biraz daha Göztepe'yi geriye yasladı ve Fenerbahçe takımı özellikle sağlı sollu kesmelerle rakibi hataya zorlamaya çalıştı. Açıkçası oyun kalitesi penaltı gol olsaydı da olmasaydı da çok net söyleyeyim yeterli değil. Şimdi bir takım, bir şampiyonluk adayı iyi oynayamasa da skoru kolay çevirme becerisi olan takımdır. Büyük takım. Yıldız oyuncuları devreye girerler. İyi oynamasan da dün akşam nasıl girdi Barış Alper? Kötü oynarken golü yaptı. Sen iyi oynarken sözde ya da rakibi geriye yaslamışken de bunu yapamıyorsun. İlk defa kulübesi devreye girdi. Şu Cenk Tosun'u, şu uyanıklık yapıp penaltıya alan Cenk Tosun'u mecbur kalmasa oyuna almıyor. Doğru mu?
Doğru.
Acaba doğru oyuncularda mı ısrar ediyor Mourinho? Bu da tartışılır. Ama sonuçta penaltıya atsın ya da atmasın. Fenerbahçe'nin bu oyun tarzı, rakip 10 kişi kalmasaydı zaten rakibine diş geçiren bir tarz değildi. İlk isabetli şutu da gol olmadı. Bir duran top ustası golü de yapamadı. Fenerbahçe için açık söyleyeyim sana, son 30 dakikada evet baskılı bir oyun gözüktü ama oyun anlamında 3 puan hak etti diyemem ben bu akşam. Kırmızı kartları isterseniz konuşuruz. Bana göre ikisi de doğru. Penaltıyı da konuşuruz. Bana göre o da doğru. İlk yarıdaki pozisyon için yine söylüyorum. Yoruma açık bir pozisyondur. Benim yorumum o pozisyon için kırmızı kart ağır karardır.
Hangi pozisyon? Hangi pozisyon?
Duran'ın dirseğiydi.
Duran'ın dirseği.
Duran'ın dirseğinden bahsediyorum. Yani son olarak şunu sorayım. Cevaplasınlar. Bu kadar yetenekli oyuncudan çıkan sonuç bu mu gerçekten ya? Bu kadar çok yetenekli oyuncudan. Yani bir 4 tane forvet hattında özel oyuncu 20 yaşındaki Duran, gol kralı adayı sözde En-Nesyri. İşte ne bileyim oyuna sonradan İrfan Canlar, Oğuz Aydınlar, Talisca'lar, Cenk Tosunlar giriyor. Yani elinde Archie Brown var, Semedo var falan. Bu kadar üretken, kaliteli oyuncudan çıkan sonuç bu mu oyun olarak?